Şuna bak ya. Gerçekten yarım kasa muzum kalmış. Ben nasıl böyle bir şey yaşarım ya? Ulan koskoca maymunuz, maymunlar kralıyız. Adımız King Kong. Ulan şurada gerçekten yarım kasa muzumuz kalmış. Böyle bir şey nasıl olur ya? Allah Allah ya. Allah Allah nasıl olur ya? Neyse şu muzumu yiyeyim de biraz yiyecek arayayım. Vallahi yiyecek aramaktan ciğerim soldu artık. Ağacımda rahat rahat uyuyamıyorum. Kaktüs adam bana koskocaman ağaç yaptırdı ama yemeğimi çözmedi. Vallahi çok kırgınım ona. Ah kaktüs ah, yarım kasa muz ne be kardeşim. Kim doyar onunla, koskoca King Kong'um ben. Vallahi King Kong'luk da zor iş ya. Buradan King Kong olacaklara duyuru yapıyorum arkadaşlar. Gerçekten King Kong olmayın. Eğer King Kong olacaksanız da lütfen muzunuz olsun. Benim gibi aç kalmayın. Ana, şehirden sesler geliyor. Bu sesler nereden geliyor ya? Ulan bir yemekte yedirtmediler ya. Dur bakayım şöyle şehire doğru bir yol alayım ben.
Allah Allah, yine başladık ya. Ula Godzilla indir beni la, indir. Kardeşim ne olur indir bak, vallahi bir yerlerim kopacak şimdi. Benim parçalarım çok değerli. Godzilla kardeşim yalvarıyorum, ne olur bırak beni, ne olur bırak.
Olmaz siren kafa, seni yiyeceğim.
Ula tuttu da kaç saattir yiyeceğim diye la. Ya kardeşim indir beni ne olur, indir be, indir vallahi indir. <laughs> Midem bulanıyor, Allah kahretsin midem bulanıyor, indir beni Godzilla.
Hayır, seni yiyeceğim dedim.
Kardeşim bak indir, sonra yersin, ne olur indir.
Olmaz, şimdi yiyeceğim.
Şimdi mi yiyeceksin? Ha, senin şive de gitti herhalde birader, ne olur indir vallahi aklın yerinde değil herhalde.
Hayır birader, aklım çok yerinde, şimdi seni yiyeceğim.
Allah Allah ya, bu adam niye böyle ya? Ne olur biri yardım etsin. Kaktüs nerede ya? Ula kaktüs gel buraya la, beni kurtar la.
Kardeşim kaktüs hiçbir şey yapamaz, boşuna nefesini yorma.
Ula kaktüs neredesin la?
Öf ya öf, bunun ne olduğunu çözemiyorum işte. Bırakıyorum işi ben ya. Vallahi çok sıkıldım. Allah Allah ya, bu arabanın neyi var ya, anlayamadım, anlayamıyorum. Ula hella ne sen anlıyorsan gelsene şuraya. Vallahi birader iki saattir uğraşıyorum, arabanın ne olduğunu anlayamıyorum ya. Ulan Kerem komiserin yerine bir gün bakacaktık, onu da yapamayacağız herhalde ya. Adama yazık oldu. Vallahi böyle bir şey olsun istemezdim ya. Vallahi ne oldu bu arabayı hiç anlayamadım. Öf ya öf, bırakıyorum işi. Ulan hella neighbor, neyi var sence bu arabanın? Neden çalışmıyor ya? Ben yapamadım, sen yap bari.
Ulan ne bileyim ben ya, neyi olduğunu sen bilmiyorsan ben nasıl bileceğim kaktüs adam? Yani ben sadece bir komşuyum kardeşim, yardım için geldik, araba tamir ettiriyorsun ya.
İyi ama ne yapayım? Bu arabanın tamir edilmesi lazım kardeşim. Bilemedim, seni çağırdım yani, suç mu ettim?
Ya sana suç ettin diyen olmadı kaktüs adam. Ama ben ne bileyim, benim arabam yok, bir şeyim yok kardeşim. Hayatımda bir tane araba sürdüm, o da tank. Yani nasıl bileyim bu arabanın neyi Olduğunu. Ha istiyorsan öyle yalancıktan bir bakarım.
Yok yok birader kalsın, ben kendim çözeceğim öyleyse. Of ya of, nasıl çözeceğim ben bunu ya, nasıl çözeceğim? Oo, Şimşek McQueen'e mi sorsam acaba? Allah o kardeşim inşallah uyumuyordur ya. Neyse bir gidelim de hadi ona soralım bakalım. Yallah yapacak bir şey kalmadı. Şöyle Şimşek McQueen kardeşimizin yanına gidelim hadi bakalım. Ana ne oluyor orada la? La oğlum Godzilla bıraksana siren kafayı, ne yapıyorsun? Onun parçaları çok değerli bak. Allah ona zarar gelirse tüm parasını sana ödetirim. Bak düşmanın gorili buraya getiririm ha. Vallahi getiririm, billah getiririm. Çabuk indir siren kafayı. Bak ayrıca bir daha sana yemek memek vermem. Ayrıca bak King Kong'un muzlarını da senin çaldığını söylerim ha. Bak canı sıkılınca gidip onun muzlarını çalıyorsun kardeşim. Ben bu durumun farkındayım. Ama bak kimseye ağzımı açmıyorum ha. Lütfen bırak siren kafayı.
Bak Godzilla kardeşim gördün mü? Bırak beni hadi bırak, ne olur bırak. Başım döndü ya, bırak ya. Kardeşim ula vallah ben seni bir gün sağır edeceğim ya.
Ne konuşuyorsun be siren kafa, ne konuşuyorsun? Bak öyle bir sesin gelmiyor ki herhalde bir telini kopardım.
Ne? Bir telimi mi kopardın? Hı, hı, kaktüs adam sen beni duyuyor musun? Ne olur duy ya, ne olur duy.
<laughs> Kaktüs adam seni duyamaz siren kafa.
Yok kardeşim, bal gibi de duyuyorum. Niye korkutuyorsun adamı? Bak çabuk bırak, ne olur bırak ya Godzilla kardeşim, lütfen bırak. Siren kafa kardeşim iyi misin? Vallahi bir yerinde bir şey var mı? Kırık çıkığın var mı?
Ya biraderim kıyımda kırık çıkık yok da herhalde birazdan oluşacak ya. Ne olur beni bunun elinden almanın bir yöntemini söyle. Nasıl bırakacağım kendimi ben bu adama? Kardeşim ne olur ya, ne olur ya. Bir şeyler yapın, ne olur bir şeyler yapın. Beni bırakmıyor, midem de bulandı. Birazdan kusacağım.
<laughs> Nasıl da kandı salak enayi.
Öf ya Godzilla, illa güç mü kullanacağız kardeşim? Dur bir dakika, ben merkezi aramaya gidiyorum. Polisle geleceğim buraya.
Ula be kardeşim be, ula be kardeşim be, buradan inip çıkmak da çok büyük mesele ya. Ulan şuna bakın, şuna bakın ya, ne kadar yüksek, şuraya bakın. Ulan kaktüs, ulan kaktüs. Koydu beni dev gibi ağacın ortasına, koydu. Ama yapacak bir şey yok, inmek lazım, inmek lazım. Vallahi buradan inince kaktüse soracağım ben ya, böyle yüksek ağaç mı olur, midem bulandı ya. Ula ben King Kong'um, böyle yüksek yerlerde ne yapayım, ben büyüğüm zaten, ben bayağı büyüğüm. Neyse şu yarım muzumu da yiyeyim de aşağıya ineyim ya. Vallahi şehirde yemek yoksa herkesi yiyeceğim bu sefer. Vallahi çok acım, çok. Bayağı açım yani, bayağı. Çok fazla açım. Şöyle şu muzlardan birkaçını mideye indireyim. Dur bir dakika ya, şu kasayı komple mideye indireyim. Ulan kasada bit bit bitmiyor ya. Ne kadar küçük muzlar varmış. Ulan kaktüs, ulan kaktüs. Neyse artık inmenin vakti gelmiştir kardeşlerim benim, ciğerlerim benim. Aşağıya şöyle bir ineyim. Ula şu heybetime bak be. Nasıl iniyorum ağaçtan öyle. Ula vallahi indim sonunda şu sıkıcı ağaçtan ya. Şu çimenlere bak, ne kadar güzel, ne kadar güzel. Vallahi ben buraya göre biraz fazla büyükmüşüm, onu anladım ya. Ormana geri mi dönsek, ne yapsak? Ana burada büyülü yol varmış la, ne kadar hızlı koşuyorum öyle. Vallahi hiç bu kadar hızlı koşmamıştım. Ana burada iki yol ayrımı varmış la. Hangi tarafa gitsem? Sola mı gitsem, Sağa mı? Dur bakayım şöyle biraz gözetleyeyim. Ana sol mu sağ mı? Hangi taraf ya? Herhalde sol. Şöyle sola doğru bir geçiş yapalım bakalım nasıl olacak. Ana ne kadar güzel şehir böyle ya. Ben anladım ki bu şehirde yavaş olmak gerekiyor. Yoksa büyülü yollar sizi çok hızlı götürüyor. Ana Godzilla ne yapıyor burada ya? Bu kim ya? Burada bir metal yığıntısı var. Ana siren kafa diyorlar ona herhalde. Ula Godzilla sen ne yapıyorsun burada ya? Vallahi biz seninle baş düşman değil miydik?
Ana birader bak baş düşmanın geldi, sen niye beni hala burada tutuyorsun ya? Allah bırak beni kardeşim bırak ya. Benimle ne işin var ya? Baş düşmanın gelmiş ya.
Ney? Baş düşmanım mı gelmiş? Hoş geldin King Kong. Godzilla'nın gazabına uğramaya hazır mısın? Senden korkan senin gibi olsun la. Hadi git elimden siren kafa, bu seferlik kurtuldun.
Oh be birader oh be, bırak beni bırak beni.
İşte bıraktım. Şimdi aramızdan çekil yoksa seni yerim.
Ne birader yer misin? Hayır yeme lan yeme ya yeme. Beni yiyecek.
İşte baş başa kaldık Godzilla. O büyük karşılaşmaya hazır mısın bakalım? Evet hazırım. Geç bakalım karşıma. Bekle geçiyorum. Şimdi bu adamı bir yere serme vakti gelmiş ha. Kuyruk darbesine hazır mısın? Ne kuyruk darbesinden bahsediyorsun birader? Sıkıysa atsana. O zaman al bakalım geliyor. Aa bak bu canımı acıttı işte kardeşim. <laughs> Herhalde acıtacak, acıtsın diye dikenlerim var ya. O zaman sen kaşındın biraderim benim. İşte maymun darbesi. Ne? O da neymiş? Şimdi görürsün. Nasıldı? Beğendin mi yumruğumun tadını? Şimdi sen görürsün. Sen ha Godzilla'ya ha yumruk atmak ha. Sen kaşındın oğlum.
<laughs> Nedir bu takırtı tıkırtı? Ona King Kong sen burada ne yapıyorsun? Durun durun ya durun, ne yapıyorsunuz? Arkadaşlar inşallah farkındasınız da şu anda şehrin tam ortasındasınız. Ayrıca benim en iyi evimin yanındasınız. Vallahi arkadaşlar gidin kavganızı başka bir yerde yapın. Ee, King Kong kardeşim sen ağacında değil miydin ya? Ne oldu? Niye geldin buraya?
Birader benim muzlarım gidip gidip duruyor, Allah Allah, yarım kasa muzum kalmış ya. Ulan bu muzları kim çalıyor diye merak ettim. Bir gün gerçekten takip ettim, Godzilla'ymış. <laughs> Godzilla her zaman kazanır. Ne oldu maymuncuk, muzunu yiyemedin mi? Ulan sen şimdi görürsün.
Durun ya durun. Kimse bir şey görmesin. Arkadaşlar durun ya, ne yapıyorsunuz, saçmalamayın. Siz ikişer tane en büyük devsiniz ya. Aynı zamanda titansınız kardeşim. Lütfen gidin başka bir yerde savaşın. Allah Allah ya, şehrin ortasında savaşmayın.
Ağacımın altına gel la. Tamam birader, en iyi şeklinde oraya gel.
Ha şöyle ya bizim, ha şöyle ya, milletin içerisinde tartışmayın. Aynı zamanda burası şehrin kalbi.
Hadi bakalım bana söz verin, şimdi gidip kendi yerinize savaş yapın.
Ben söz veriyorum da kaktüs, bu maymuncuk söz veriyor mu? Ulan sana maymuncuğu göstereceğim ya, söz kaktüs söz.
Tamam o zaman, oh be, yani şu anda çok mutluyum. İşime geri dönebilirim. Hadi bakalım gidin buradan, gidin.